Çocukluğumdan beri öğretmen olmak istiyordum. Tayinim Van'a çıktı. Koşarak gittim. İlk haftalar onlar beni, ben onları merak ediyordum. Tanıştık, kaynaştık. Dersler güzel gidiyordu. Sonra teker teker azalmaya başladı sınıf. Kız öğrencileri okuldan alıyorlardı. Müdüre gittim. Öğrendik ki evlendirmek için okuldan alıyorlarmış. Daha on dört on beş yaşında pırıl pırıl kızlar. Okumak istiyorlar ama onları dinleyen yok. Böyle gelmiş ama böyle gitmesin diye uğraşan koca yürekli birçok kadın Yaşam Kadın Çevre Kültür ve İşletme Kooperatifi adı altında kadına uygulanan şiddet, kadın ve çocuk hakları için senelerdir çalışıyor. Birçok genç kızın erken yaşta evlenmesine mani olduk. Şiddetin en büyük sebebi erken evlilikler. Kadın ekonomik özgürlüğüne sahip olmadan evlenmemeli. Maruz kaldığı şiddetten kurtulmanın tek yolu canına kıymak olmamalı. Erken evliliklere ses çıkaramıyorsanız uygulanan şiddetin bir parçasısınız demektir.